Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çember ve daire ünitesini bitiriyoruz. Nasıl bitiriyoruz? Yazılıya hazırlık soruları yine bitiriyoruz. Dikkatini ver. Nerede hata yapabileceğini, kazanımının ne olabileceğini belirten şeyler söyleyeceğim. Bakalım yazılıda kaçta kaç yapacaksın? Kaç soruyu doğru çözdüğünü yorumlara yaz ki gelişimini görelim. Bismillah diyelim. Birinci sorumuza şöyle daha daha yaklaşarak başlayalım. O merkezli çemberde ABC çember üzerindedir. Verilenlere göre alfa açısı nedir? Bir defa şöyle renklendirmeyi göstermek her zaman iyidir. Bu nedir? Yarıçap. Bu nedir? Bu da yarıçap. Birbirine eşit o zaman. Ne güzel, aynı renkte gösterdim. Hatta şunu biraz daha düzgün göstereyim. Şunu da çeksem, hani şuraları istediğim yere çekerim. Hepsi yarıçap da işime gelen şu B noktası. Bu üçünün birbirine eşit olduğunu biliyorum yarıçap olduğu için. Yani tek çizgi, tek çizgi, tek çizgi. İkizkenarlıktan 60. Üçüncüsü mecbur 60 çıkacak. Eşkenar çıktı çünkü. İkizkenar çıktı 70 ise burada 70. Alfa 70 ile 60'ın toplamından kaç derece çıkar? Alfa buradan 130 derece bulundu. 2. Bilgi. Teğet kiriş açı nedir? Bir çembere bak, dikkat et. Bir teğet geçiyor. Şöyle düzgün çizeyim. Bir de şöyle bir kiriş var. Teğet ile kirişin kesiştiği yere teğet kiriş açı denir. Teğet kiriş açı denir. Teğet okuyamadım. Teğet kiriş açı gördüğü yayın yarısıdır. Bak, hem teğet hem kiriş. Gördüğü yay neresi? Burası. Onun yarısıymış. O zaman burası ne olur? 146. Bir tane teğet kiriş açı da burada var bak. Kiriş teğet. Peki o açı neye eşit? Gördüğü yayın yarısına eşit. Kendisi 28 ise gördüğü yay 56'dır. Buranın tamamı kaç eder? 360. Bunda bunun toplamı kaç eder? 56 ile 146'yı topla 190, 202. 360 olması için buranın ne olması lazım arkadaşlar? 158. Şimdi kural hatırlayalım. Hemen bir kural hatırlatması yapalım. Şöyle çembere dışındaki bir noktadan çizilen teğetler var ya, şöyle bir şey oluşturur. Şuradaki açıyla ona tam gören yayın, şu değme noktadan itibaren şu yayın toplamı 180'dir. O zaman buraya 158 ise alfanın kaç olduğunu görüyoruz? 22 olduğu görülür. 3. Bir çemberde şöyle bir şey var. Rastgele iki tane kiriş kesmiş birbirine. Tamam mı? A, B, C, D. Ayırdığı parçaların çarpımı birbirine eşittir. A çarpı B eşittir C çarpı D. Buraya x dersem 6 ile x'in çarpımı 6x. 2 kere 6 da 12'den x 2 çıkıyor. Peki güzel. X 2.
Şimdi merkez bilgimi kullanıyorum. Merkezden kirişe dik indirildi mi iki eş parçaya böler. Kiriş AB kirişi 8. 4 4 böler. Buranın 4 olması için ikisi buraya kalır. Geri kalan 4'ü de burada olur. Aynısı burada da geçerli. Çünkü DC kirişi de 8. Merkezden dik indirildiği zaman bunları belirtelim dik olduğunu. İki eşit parçaya böler. 4'e 4 bölecek. Burada 4 olması için 2 kalacak. 4 kalacak. Çemberin yarıçapı isteniyor. Yarıçap merkezle herhangi bir köşeyi birleştirmek demektir. 2 ise 2. Burada Pisagor yapacaksın. Aranılan yarıçapı R dersek R kare eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesi. R kare eşittir 20. R de buradan 2 kök 5 olarak bulunur. Bizim pratiğimiz vardı işte, süre kazandırır sana bu. Neydi? Bir dik üçgende dik kenarlardan bir diğerinin iki katı ise hipotenüs kısa olanın kök 5 katıdır. Aynı sonucu bu pratikte de daha kolay bulabilirsin. 4. D doğrusu O merkezli çembere B noktasında teğettir. Merkez ve teğet birbirini sever. Merkezden teğet değme noktasına indirilen uzunluk diktir. Bu yarıçap. O zaman burası da ne olacak? Bak işime gelen dedim ya, yarıçap birden fazla yerde bulunabilir. Şöyle düşünebilirsin. Bu da yarıçap, bu da, bu da, bu da, bu da bir ton var ama işime gelen bu nokta. Bu da yarıçaptır. Hemen tık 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 dikdörtgen oluşturdum. Karşılıklı kenarlar eşittir. 6 ise 6, 4 ise 4. Tamamı R idi. O zaman burası R eksi 4 olmaz mı? Geliyor hemen işin ucu yarıçapını bulabilmek için çemberin. Burada Pisagor uygulamaya. R'nin karesi eşittir. Dik kenarlar kareleri toplamı. R eksi 4'ün karesi. R kare eksi 8R artı 16. Bu eksi R eksi 4'ün karesiydi. Bir de 6'nın karesi. 36. Bu bunu götürdük. Bunu karşıya attım 8R. 16 36 daha 52. 4'e böl 2R. 4'e böl 13. Bir işlem hatası yapmadık umarım. Tamam 6 6 4 ise 4. R eksi 4. R, R kare 16 36. Güzel, tamam. R buradan ne çıkacak arkadaşlar? 13 bölü 2. Neyi soruyor bana? Çemberin yarıçapı. Yarıçap arayı demiştim. Onu 13 bölü 2 yani 6,5 buldum. Beşinci sorumuz. Merkez. Ya bunu çok söyledik. Defalarca söyledik. 1000 defa söyledik. Merkezi gördün mü? Teğet değme noktasında birleştir. Çoğu zaman buradan sana bir kolaylık gelir. Diktir. Tamam mı? Bu yarıçap, bu da yarıçap, bu da yarıçap. Şimdi OB'ye ben R demiştim burada gördüğün üzere. O zaman TA da R'dir. Burada R. Sana bu bir şey hatırlattı mı? Hatırlatması lazım. Şu üçgene dikkat ediyorsun. 90'ın karşısı 2R iken neyin karşısı R olur? 30'u. Bu yorumla gördüm ki şu açının ben 30 olduğunu net şekilde görüyorum. 90, 30, 60. Bura 120. Diyor ki PCB yayı. Şu yay. Bu yay 120 derecelik merkez açıyı gördüğüne göre merkez açı gördüğü yayın kendisine eşittir. O zaman gördüğü yay yani PCB yayı 120 derece bulunur.
ABCD dörtgeni O merkezli çembere E, F, K, L noktalarında teğet. Verilen uzunluklara göre BC nedir? Şimdi biz kural olarak biliyoruz bak. Bir çembere dışındaki bir noktadan teğetler çizildi mi? Şu aradaki uzaklıklar birbirine eşittir. Bilmen lazım. Ben buraya A dersem burada A olur. Bakıyorum DC'ye 8 demiş. Yani buranın tamamı 8 ise burası 8 eksi A. Şu uzunluk neyse bu da aynıdır az önce açıkladığımız kural gereği. Burada 8 eksi A. Bakıyorum AD 9, yani buranın tamamı 9. O zaman buraya 9 eksi A kalıyor. Aynı az önce söylediğim kural gereği buranın da 9 eksi A olduğu görülüyor. Başka ne var? Pardon, AD 6'ymış. Düzenleyelim. 6 eksi A. Burası da 6 eksi A. Şimdi AB 9. Buranın tamamının 9 olması için eksi A artı aynı gitsin. Bu da 3 ekle. A artı 3 ile 6 eksi A topladım 9. Bura A artı 3 ise burada A artı 3. Tamam mı? Peki en son bilgiyi zaten sana verecek. Başka ne gibi bir soru sorabilir sana? BC uzunluğu. Buranın tamamını soruyor. Bu da zaten belli bak görülüyor. 8 şöyle yapalım. 8 eksi A ile A artı 3'ün toplamı. Bu bunu götürecek. 8 artı 3'ten 11 aranılan cevap olur. O merkezli çeyrek çemberin içine OB yarı çaplı yarım çember çizilmiştir. Sarı renge boyalı bölgenin alanı 5 pi santimetre kare olduğuna göre x kaçtır? Şimdi dikkat edin. Tamam. Şöyle diyelim, bir mantık olsun. Bu yarım çember ya, yarı çapına R, R diyelim. Bura 2 ise çeyrek çemberin yarı çapı da 2R olur. Yani x'e 2R diyebiliriz şimdi. Bu tarz sorularda ne derim? İlk önce mantığını kavra. Sarı bölgeyi nasıl bulabilirsin? Şöyle diyelim. Çeyrek daire alanından ne diyeceğim? Yarım dairelik, yani yarım daireyi beyaz kısmı çıkarttım mı bana istenen alanı verir. Çeyrek dairenin alanı bulalım. Pi çarpı yarı çapının karesi bölü çeyrek olduğu için 4. Eksi yarım dairenin alanı pi çarpı yarı çapının karesi bölü 2. Bu sarı boyalı bölgeyi verir. O da aşağıda 5 pi olarak verilmiş. Her taraftan pi'yi sadeleştir. Bir daha pi'lerle uğraşma. 2 ile genişlet. 4r kare eksi 2r kare payda 4'te eşitlendi, eşittir 5. Ne kaldı? 2r kare içler dışlardan 20. R kare eşittir 10. R buradan kök 10. Şıklarda şıklı olsa, kök 10 olsa atlayacak çok öğrenci var. Atlama. Ne diyor? X'i soruyor. X 2R. R'yi kök 10 bulduğuma göre şuradan devam edelim. X buradan 2 kök 10 olarak bulunur.
ABCD dikdörtgen, D ve C çeyrek çemberler merkez noktasında P noktasında kesişiyor pardon. Verilenlere göre S1 eksi eksi 2. Şimdi dikdörtgenin kenarları eşit midir? 6'ya 6. Yani bu çeyrek çemberin yarıçapı da 6, bu çeyrek çemberin yarıçapı da 6'dır diye ek bilgim. Şöyle bir şey düşünüyorum. Bunun yarıçapı 6 mı? Burada 6'dır. Tamamı 10'du buranın. Buraya 4 kaldı o zaman. Diğer mantıkla düşün. Buranın yarıçapı 6 ise burada onun yarıçapıdır 6. 2 olması lazım. Buraya 4 kalıyor. Gördün mü? 4, 2, 4 diye yukarıdaki kısım bölünüyor. Şimdi şöyle düşünelim. Şu kenarlarını boyayayım. Şu çeyrek daireye dikkatini ver. Öyle değil mi? Şöyle yapalım daha mantıklı olsun. Bak bu yarıçap. Gelir yarıçap, yarıçap, yarıçap her yerde. Ama burada işime yarayını yapayım. Bu üçgenin yarıçapı da bu, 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 bu. Yarıçaplar neydi arkadaşlar? 6'ya 6 değil mi? Evet, ikisinin de 6'ydı zaten. Şimdi yarıçapları aynı olan çeyrek çemberler olduğuna göre bunların alanları eşit. Şimdi ben buraya A diyeyim. Bu da A olur. Nedenini söyleyeyim hemen. İkizkenar tepeden diktiğinin dikme 2S parçaya böler. S bölü 2'nin yarısı, S bölü 2'nin yarısı. Orayı kurcalamaya gerek yok. Tepe ikizkenar olduğunu biliyor musun? Tamam. 2 yazalım. Buraya B dersem. Dikkat et, bu çeyrek dairenin alanı A artı B artı S2. Buranın da A artı B artı S2 olması için buraya B olması lazım. Şimdi nasıl bulalım? Bütün alanı yazalım bir. Bütün alan 2A, 2B, S1 artı S2. 2A artı 2B artı S1 artı S2. Bütün alan nasıl bulunur? Dikdörtgen olduğu için kısa kenar uzun kenarın çarpımıdır. 6 çarpı 10'dan ne çıkar? 60. Şimdi S1 S2'yi buluyoruz. Yani bizden o fark isteniyor. Şimdi şu üçgenin alanını bulmaya çalışalım. O üçgenin alanını mı bulalım? Bir düşünüyorum, düşünüyorum. Gerek yok. Zaten üçgenin yüksekliğine ilgili bir şey bulamadık. Şu dairenin alanını bulalım. Çeyrek daire. Pi çeyrek dairenin alanı nelerden oluşuyor? Şöyle alta yazalım. A artı B artı S2. Nasıl bulunur? Pi çarpı yarıçapının karesi bölü çeyrek olduğu için 4. Yani A artı B artı S2 eşittir 9 pi. Şimdi burada benim görebildiğim. Şimdi A artı B'yi götürmem lazım ki S1 S2 kalsın. A artı B'leri götürmek için şöyle yapayım. Şuraya eksi 2 ne çarpayım şuraya yazayım. Hani A B'li bir şey istemiyorum o olay olarak. Eksi 2A eksi 2B eksi 2S2 eşittir. Eksi 18 pi. Taraf tarafa topla. Cırt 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 cırt. S1. Bir tane S1'den iki tanesini çıkardım. Eksi S2 olur. Yani zaten aranan değerdi bu. 60 eksi 18 pi bulunur.
9. Tamam, dıştan teğet. Biz ne dedik? Bak, merkezi gördün mü? Merkezi bunun şu olsun. Bunun merkezi de bu olsun. Ezbersiz gidiyoruz. Merkezden kirişe dik indirildi mi iki eş parçaya böler. Tamam. 3'e 3 böldü. Merkezden teğet değme noktasına dik indirilir. Ne gibi yorum yapalım? Buna R diyeyim. Bu da yarıçap olur. Bu da yarıçap olur. Buna dikkat et, 99'a yöndeş benzerlik olduğu görülüyor. Ben ezbersiz diyorum ki bunun yarıçapına ben ne diyeyim? A diyeyim, A diyeyim. Hadi öyle sallayalım. Bak 3'e 9, 1'e 3 oranı var. 1'e 3 oranı olacak. Yani 1'e 3 A'ya R artı A. R artı A eşittir 3A ise R yerine 2A yazabilirim. R yerine 2A yazayım. Yarıçaplarını öyle düşünelim. Hatta R yerine 2A yazmak yerine R bunun yarıçapı bunun yarıçapının 2 katıdır demektir. Ezbersiz gidiyoruz ya. O zaman bunun yarıçapına ben R dersem bunun yarıçapı 2R, 2R, 2R olacak. Peki başka ne gibi yorum yapabiliriz? Şöyle düşünelim, düşünelim, düşünelim. Şimdi tamam, DC6 idi. DC6, CD6. Başka ne gibi yorum yapabilirsin? Sen bununla ilgili şöyle düşünebilirsin. Adım adım düşünürsen olay kolay olacak. Bak 90'ın karşısı 4R. Neyin karşısı 2R olur? 30'un. Olay bitti. Tamam. 60. 60'ın karşısı 3, 30'un karşısı kök 3, 90'ın karşısı 2 kök 3. Yani R dediğim değer 2 kök 3. Neyi soruyor? X. X dediğim değer neresiydi arkadaşlar? AB. 4R. 4 çarpı R 2 kök 3'tü. X buradan ne çıkar? 8 kök 3 bulunur. Hemen 10. sorumuza geliyoruz. Bir tık daha kolay diyebiliriz. Zaten soru sana gösteriyor. Bak dikdörtgen oluştur diyor resmen. Bağırıyor soru. Güzel. Dik karşılıklı kenarlar eşittir. Bu yarı çaptı. O zaman burada 6 olarak görünür. Dikdörtgen olduğu için burada 6. Buranın tamamı 6 artı 6 kök 3. 6'lı kısım burada görüyorsun. Zaten onu kapattım. O zaman geriye ne kaldı? Yukarıda 6 kök 3'lü kısım kaldı. Buranın dik olduğunu biliniyor. Dikkat et. Bunun karşısı bunun karşısının kök 3 katı. Bura 30 olacak. Bura 60 olacak. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı 12'dir. Neyi soruyor? ABC açısı. Neresi? ABC açısı. Onu da zaten şurada görülüyor. 30 derece oldu. Şimdi bu sorularda şöyle bir mantık var. Bunu kapatalım. Çünkü işlemler için biraz alan lazım bize. Şimdi bu soruyu komple aynı yere gelmesini isteniyor ya. Tekrar aynı yere gelmesi isteniyor. Şundan hiçbir farkı yok. Sana deseydi ki bu soruda. Nasıl kötü bir çizim yaptım. Ya Rabbel Alemin.
Şöyle yapalım. Şöyle. Çemberi şuraya götürseydi, köşeye dayasaydı da aynı. Neden? Bu ne demektir biliyor musun? Şurada tam bir tur dolanmak demektir. Aynı yere geldiği için hiç fark etmiyor. Güzel. Burada da aynı çemberden bir tane köşeye dayansın. Dönüş noktaları önemlidir çünkü. Çemberin ne kadar yol aldığını soruyor ya. Çember ne kadar yol almıştır sorusuyla çemberin merkezi ne kadar yol almıştır sorusu aynıdır arkadaşlar. Biz çemberin merkezlerin aldığı yolu hesaplayalım. Merkez burada, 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 burada olsun. Yani şu 3 uzunluğun toplamı isteniyor arkadaşlar. Çemberle ilgili şimdi bilgilerimizi de kullanacağız. Bakalım ne kadar hatırlıyorsun, ne kadar yorum yapabiliyorsun. Şimdi renk değişikliğine gidelim, güzel olsun. Merkezden teğete indirilen diktir. Teğet dik. Teğet dik. Teğet dik. Teğet dik. Ezbersiz gideceğiz. Dikkatini ver. Teğet dik. Peki güzel. Yarıçapı 1'miş zaten bu çemberlerin. 1, 1. Burada veriliyor. Sorunun kökünden de çok kaymak istemiyorum. Burada. 1, yarıçap 1 olduğu için 1, 1. Bunları yazdık. Dikdörtgen olduğu için burada 1 falan falan. Nasıl? Bu uzunluk 8'miş. Bu uzun oldu. 6, 8, 10'dan zaten burada 6. Biz kuralımızı hatırlatalım. Bak ezbersiz gidiyoruz. Çembere dışındaki bir noktadan şöyle teğetler çizdin ya. Sonra bu noktaların çıkış noktasını merkezle birleştirdiği zaman şurada açıortay oluyordu. Şurada onu kullanalım. Tamam mı? A, A. Bak şuraya dikkat et. Gidiyoruz ezbersiz. Bir dörtgen iç açıları toplamı 360 derece. Şu ikisinin toplamı 180 ise burayla buranın toplamı da 180'dir. Öyle değil mi? Yani bura ne olacak? 180 eksi 2A. 90 burada, 90 burada. Buraya ne kaldı geriye? 2A. Tamamının buranın 360 olması için. Aha 90 çeyrek daire 2A. Şurada da aynı kuraldan BB dersem burada 2B olacak. Yani büyük üçgenle küçük üçgenin bir benzerliği var. Bu yorum yapabiliriz ancak. Büyük üçgenin kenarlarına bakıyorum. 6, 8, 10. Yani 3, 4, 5 benzerliği var. Bu kenar 3K ise bu kenar 4K, bu kenar 5K. Ezbersiz götürelim bakalım. Nereye kadar gidecek? Burada 4K ise burada 4K. Buranın tamamı 8'di bak. 1 buradaysa burada 4K ise burada ne kalır? 7 eksi 4K. Çembere dışarıdan çizilen uzunluklar eşittir. Buraya 7 eksi 4K ise buraya 7 eksi 4K. Bura 5K ise burada 5K. Çünkü dikkat et dikdörtgen oluştu. 5K ile 7 eksi 4K'yı oluşturdum mu ne yapar? K artı 7. Buranın tamamı 10'du. Buraya ne kalır geriye? 3 eksi K. Burada 3 eksi K. Buraya 3K ise burada 3K. Bak burayı topla. 4 artı 2K eder. 6'ymış zaten bu kenar. K'nın 1 olduğu görülüyor. K'nın çemberin merkezinin alacağı yol neydi? Şurasıydı. Yani 3K, 4K ve 5K'nın toplamıdır. 12K. 12 çarpı K'yı da 1 buldum. Aranılan cevabım 12 olur.
12 şöyle yapalım. Üçgenler konusunda şöyle bir özellik vermiştik size. Bu burada da geçerli daire diliminde. Biz ne demiştik? Şöyle diyelim. Bu kenar tam ortalardan hep bölünsün. Böyle çirkin bir bölme yaptım. Bu kenarda tam ortadan eşit parçalarla diyelim bölen durumlar var. O zaman bunların alanları ne olurdu arkadaşlar? A, 3A, 5A, 7A, 9A, 11A diye giderdi. Aynısı burada da geçerli arkadaşlar. Daire diliminde de. Yani buranın alanına A dersem 3A, 5A, 7A kuralı burada da geçerli. S1 ile S3'ün toplamı S1 7A, S3 3A. Topladığın zaman ne olacak? Şöyle eşittirini de dibine yazalım hemen. 3A ile 7A'yı topladım mı 10A bölü. Peki diğerinde ne diyor? S2 artı S4. S2 artı S4. A ile 5A'nın toplamından 6A. Bu gider 10 bölü 6. 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman da 5 bölü 3 son sorumuzun cevabı olur. Yazılı hazırlık sorularını da çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.